En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Darıca Belediyesi'nde görev yapan özel birey Eren için anlamlı bir asker eğlencesi düzenlendi. Belediye personeli, ailesi ve yakın dostlarının katıldığı etkinlikte Eren'in sevinci gözlerinden okunuyordu. Askerlik öncesi heyecanını coşkuyla yaşayan Eren'e sürpriz yapan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık da eğlenceye katılarak genç askere destek oldu. Başkan Bıyık, "Vatan sevgisi yüreklerde yaşanır. Biz de Eren'in hayalini gerçekleştirmek için buradayız" diyerek Eren'e Türk bayrağı hediye etti. Gecede Eren'in neşesi herkese bulaşırken bu özel gün hem duygusal hem de keyifli anılara sahne oldu.
Eren kardeşimizin de hayalleri yarın gerçek olacak. Asker ocağına gelecek. Allah göz aydınlığı versin evlatlarımıza. Böyle anlamlı bir gecede düzenleyenlere emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ülkü ocaklarımıza. Böyle anlamlı bir gecede, anlamlı bir günde tabii ki siz değerli katılımcılarına, değerli annesine, babasına Rabbim göz aydınlığı versin. Biz birlikte olmaktan keyifliyiz ve mutluyuz. Katılan herkese de çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Yaz oğlum, yaz oğlum.